Ver faslı Türkiye. Haydi. Yallah.
Değerli misafirlerimiz, mehter takımımıza öncelikle kuvvetli bir alkışlar istiyorum. Kendilerine bölgemizin şahsında ben de çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda kendilerine çiçeklerini takdim etmek üzere Gençlik Teşkilatı Genel Merkez'den gelen Genel Başkanımız Mesut Gülbahar Bey'i ve Württemberg Bölgesi Gençlik Başkanımız Ünal Ünal Bey'i sahneye davet ediyorum.
Şimdi yemeği burada yedik. Tatlıyı da burada yersek bir daha çağırmazsınız. Yeme, yemeği burada yedik. Tatlıyı da burada yersek bir daha çağırmazsınız. Biz de gelmeyiz o zaman. İnşallah bir dahaki programlarda size da, daha geniş bir repertuarla sizlerle beraber oluruz. Siz var oldukça biz varız efendim. Hiç merak etmeyin. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.